Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Yiğit var. Yiğit, ses ver. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Taş tatlış ya. Arkadaşlar, bugün Yiğit'le beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Amber'la başlayalım. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Yiğit. Hazırmış arkadaşlar. O zaman başlayabiliriz. Şimdi yükümüzü alalım. Yükümüzü alalım. Gel hemen lan. Gold. Ajan Gold. Git lan. Hop fakeledi. Hop fakeledi. O da geliyor. Abi. Gel gel gel.
Abi.
Hayır ya, gaz çıktı. Yiğit. Hayır. Gitmek istemiyorum.
Lan ateş ettin.
Hayır. Yapma bunu Colt. Yapma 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 yapma. Ah. Yiğit. Öldürdük. Öldürdük. Şu Feng'i.
Fengi.
Gel lan buraya Feng. Allah, ultimiz oldu. Attım vallahi ultiye. Yandı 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 yandı. Nereye? Gel gel.
Şuraya onları tutayım ben.
İyi, toplama toplama. Yapma yapma.
Niye?
O dursun işte.
Niye?
Dursun dursun. Bırak sen. Paul çek çek. Yiğit bırak, yapma Yiğit. Ya Yiğit yapma ya.
Dur ya.
Yiğit yapma, toplama ya. Yiğit toplama ya. Yiğit.
Diyeceğim.
O zaman seni oynatmam bak.
Ne?
Oynatmam. İyi topla. Arkadaşlar 5. oldu.
Ondan sonra.
Tamam.
Ondan sonra.
Abi atıyor bu ya.
Bak. Çok dağınık.
Dağınık değil. Çok toplu. Gel gel. Yiğit. Yiğit. Gelsene. Çok eğlenceli bir oyun. Abi 2 dakikada mermi bitiyor Amber'ın ya. Hızlı da olsam bari. Hızlı olsam bari. Oh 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 oh. Sen olsan bari. Tamam tamam, şey. Bu sefer yapma.
Ya ne diyorsun ya?
Ne?
Ne diyorsun?
Demiyorum.
Bir şey diyorum bence.
Çok dağınık gidiyor.
Hiç dağınık değil.
Dağınık.
Yiğit. Arkadaşlar bir yandan Yiğit'le uğraşıyorum, bir yandan oyun oynuyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yiğit?
Topladım ne?
Ya Yiğit onları toplama. Niye topluyorsun? Ne tamam kızmadım kızmadım. Kızmadım.
Oldu.
Bak gel izle. Aa kazandık lan. İkisi birbirini öldürdü. Artı 160 kupa Amber.
Kazandık.
Evet Yiğit kazandık.
Yaşasın.
Evet yaşasın. 3000 kupa olduk arkadaşlar. 3000 kupa. Hadi arkadaşlar bu videoda 3200 kupa olalım.
Dur.
Olmaya çalışacağım. Abi Squeak avcısı Gale hiç sevmiyorum ya. Squeak ne oğlum? Ya lan fındık kıran ya. İşte bu fındık kırıyorsun sen. Fındık kırıyorsun sen. Fındık kıran ya. Fındık kırı. Fındık kıran. Fındık kıran. Tat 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 tat. Benim için arkadaşlar bir mega kutu açalım. Tamam. Başla başla başla. Gil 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 k gil k gil gil. Oh my god. Dü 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 dü. Aldım. Bakalım bakalım gezime bakalım bakalım gezime bak. İyi kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Oy çok güzel hareket yaptı. Ama gitti. Yiğit bak. Hop kardeşim. Ne haber ya? <laughs> Aa,
Umarız.
öldüm lan. Yiğit öldük.
Dur ben de arkadaşlar. Burada.
Bu da arkadaşlar bunu oynuyor.
Bak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ya Yiğit, Yiğit, Yiğit. Ay ben buradan kaçıyorum ya. Yiğit. Yiğit. Başka bir yerde oynar mısın?
Oynamıyorum arkada. Niye?
Çünkü video ses gidiyor ve çok rahatsız edici bir ses.
Dur. Sesini bir kısayım mı?
Kız kız ama çok açma. Yani sen duy yeter.
Zaten bu.
Sen duy ama kameranın videodaki sesten duymasın. Videoda ses duymaz. Yiğit birazcık sesini kıs lütfen. Ya Yiğit sesini kıs şunun.
O bana yardım ediyor.
Ya Yiğit birazcık sesini kısar mısın?
Olmaz.
Bak ben şimdi geliyorum kısacağım ha.
Ne?
Ya kıs biraz ya. Yiğit bak senin yüzünden telif yiyeceğim he.
Kısamıyorum. Kısamıyorum. Çok bağırıyor.
Ya iyi kıs şunu. Bahane uydurma.
Çok bağırıyor.
Ya öleceğim şimdi zaten. Kıs şunu.
Ne? Öyle demesene. Çok bağırıyor. Abicim.
Bir dakika.
Sana çok bağırıyor. Çok çok ses çıkıyor.
Okey. Okey.
Biraz yavaş konuşsun.
Biraz açayım. Ha, iyi böyle dinliyorum. Arkadaşlar şunu uğraştım vallahi dert ya.
O bana yardım ediyor.
Ne oraya dinliyorsun işte. Arkadaşlar.
O bana yardım ediyor.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Bir de otobana attım diyor.
Ay tamam anladık.
Otobana.
Tamam anladım anladım tamam tamam.
Otobana.
Tamam anladım anladım tamam yeter.
O şey.
Abi delirtiyor beni ya.
Balondan uçan şey.
Tamam anladım anladım tamam biliyorum biliyorum anladım.
Bak.
Oo iyi kaçtık. Ah be. Ay.
Araba tatlı oldu.
Ya iyi tamam ya.
Ay, evet.
Ben bunu nereye koydum?
He. Tavuk düşüyordu.
Ya sen ben senin tavuğuna ya.
He.
Tavuğuna ben senin.
Ben trafik kurallarını çok biliyorum.
İyi tamam biliyorum. Hop. Hop bir dert.
Trafik.
İyi anladık ya. Abi. Öldüm ben. Abi eksi 20 ne ya? <laughs>
Oldu, ne yaptın?
Yiğit Allah'ını seversen sus.
Abi ne oldu?
İyi de. Ne diyor beni ya? Ölüyorum burada. Hastaneye. Hop. Tamam. Abi Crow bir sandım. Crow'muş. Ben orada dururum ki. Aa. Mortis buraya gelemez lan. Mortis'i evvel ağlamak çok basit. Buraya gelemez. Ama Piper. Hay ben senin sesine ne, oyuna da ne, oyununa da. Yeter lan. Ha Mortis. Mortis öldürme taktiği vereyim arkadaşlar. Eveyle buraya girin. <laughs> Gelsene, gelsene. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Gelme. Gel, gel. Şaka yaptım abi, gelmesin lan. Tamam. Şimdi Lola'yı alalım. Abi Lola'yı alalım. Lola'yı alalım, Lola'yı alalım, Lola. Gidiyor abi. Hadi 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 hadi. Başla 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 başla. Başla. Uy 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 uy.
Kapıyı kırdılar.
Uy. Uy.
Veya.
Oy. Heh.
Kapıyı kırdılar.
Sen kafayı zaten üşütmüşsün Yiğit. Orası belli.
Kapıyı yedi.
Sen kafayı yemişsin doğru. Abi Tara git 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 git.
Kapıyı kırdılar.
Oh yeah. Come on baby. Oh yeah. Come on baby. Ya git Tara ya.
Bir tane emir atalım. Hayır. Sinirlendim lan. Uy. Aha. Uy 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 uy. Lola ölme lan. Ölme. İyi, burada oynama lütfen.
Niye?
Karşıda oyna ya. Yiğit lütfen burada oynama yürü Yiğit. Aa. Üzerime çıkıyor ya. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Ben Yiğit'le alakalı bir tane video çekmezsem adam değilim lan. Sonra video Yiğit'le alakalı video olacak. Sonra videolarda hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye. Bundan bitir. Edgar'la yapalım. Ama hala tebrik ediyorum sanıyor. Bye bye.